Selamünaleyküm. Siz de hoş geldiniz.
Başkanım.
Hoş geldiniz.
They need to even not even to.
Milli Görüş iktidarında, Yeniden Refah iktidarında denk bütçe ve havuz sistemiyle aynen 54. Hükümet Erbakan hocamızın yaptığı gibi bu faiz ödemelerinden kurtulacağız. Kamudaki israfı önleyeceğiz. Kur korumalı mevduata verilen 150 milyar lirayı kurtaracağız. Yeniden Refah Partimizin Milli Kaynak Paketleri kitabında belirttiğimiz adımları atarak bir senede 150 milyar dolar borçsuz, zamsız, vergisiz kaynak bulacağız. Bütün bu adımların atılmasıyla elde edilecek kaynak ne olacak? Önce imtiyazlılar diyerek değil, önce millet, önce ezilenler, önce garipler diyerek dar gelirli milyonların refah seviyesi, alım gücü arttırılacak. Ahlaki ve manevi erozyonu engellemek için mutlaka medyanın ıslah edilmesi lazım. Medya gece gündüz ifsad ediyor gençlerimizi, yeni nesillerimizi. Bununla beraber eğitim sisteminin müfredatının ıslah edilmesi lazım. Önce ahlak ve maneviyat anlayışına sahip, dünyacı değil ahiret öncelikli, nefsine esir olmuş değil, nefis terbiyesini esas alan nesilleri yetiştirecek bir eğitim sistemi ve müfredat. Bununla birlikte yuvaları yıkan 6284 sayılı kanun gibi Batı'dan ithal, Avrupa Birliği'nden ithal kanunların, düzenlemelerin ıslah edilmesi. Yuvayı koruyan, aileyi koruyan, kadını korurken aynı zamanda erkeği ve çocukları da koruyan, inancımıza, değerlerimize, kültürümüze uygun yasaların çıkartılması. Bereketli olsun, Allah hayırlı işler versin. Sağ olun. Burada komşuyuz sizinle. Evet, Allah hayırlı işler versin. Hamdolsun, siz nasılsınız? Allah iyilik versin, Allah hayırlı işler versin. İsmail Yavuz, Urfa İl Başkanımız.
Bunlar tam yapmadı, yanlış yaptı. Tam yapmadılar.
Ya abi ya milleti mağdur etmişler.
Adam 50 yaşına gelmiş olmuyor.
Burada bir fotoğrafınızı çeksek böyle dernek önünde böyle.
Tabii tabii inşallah. Siz genel başkanım.